Kocaeli'deki Lokomotif Çocuk Köyü çevreye duyarlı nesiller yetişmesine önemli katkı sağlıyor. 3-6 yaş arası şefler pişiriyor, diğer vagondakiler onların atıklarını gübreye dönüştürüyor. Çocuklar eğlenirken sıfır atık ve geri dönüşüm ilkelerini de öğreniyor.
Minik şefler pişiriyor, diğer vagondakiler onların atıklarını geri dönüştürüyor. 3-6 yaş grubu çocuklar bu köyde keyifli bir keşif yolculuğuna çıkıyor. Görüntüler Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği Lokomotif Çocuk Köyü projesinden. Minikler eğlenerek öğreniyor.
Çocuklar keşfederek eğlenmeyi, eğlenirken öğrenmeyi, hayal güçlerini kullanmayı ve merak duygularını geliştirmelerine katkı sağlamaktayız. 8 ayrı vagon şeklinde kurguladık. Vagonlarımız tasarımcılar, şefler, çevreciler, ressamlar, okurlar, mucitler, mimarlar ve müzisyenler şeklindedir.
Lokomotif Çocuk Köyü'nde bulunan vagonların her biri farklı derslerin işlendiği sınıf haline getirildi. Dışarıdaki alansa özellikle uygulamalı derslerde kullanım için birebir.
Şeker, un, kabartma tozu, vanilya.
Minik şeflerin hazırladığı yiyeceklerin organik atıkları çevre vagonuna teslim ediliyor. Kompost makinesinde işlenip toprağa yararlı gübre haline getiriliyor.
Burada yaptıklarını evde yapıyor. Yani heyecanla geliyor buraya açıkçası. Severek geliyor.
Çok yemek konusunda seçici bir çocuktu. Burada şeflere gittikten sonra evde pankek yapalım demeye başladı. Daha yeni lezzetlere açık oldu.
Lokomotif Çocuk Köyü'nde haftada 5 gün 29 personelle ücretsiz hizmet veriliyor.